Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta bir uygulama göstereceğim. Orada da bedava yüzler verecek. Bu benim ilk uzun videom. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Böylece daha çok böyle videolar gelecek. Şimdi giriyoruz. Şimdi oyunun yüklenmesini bekliyoruz. Hadi yükleniyor. Yüklendi. Şöyle ben de şuraya oturayım bir. Şimdi şurada şunları bir biriktiriyorsunuz. Ben önceden girdiğim için biriktirdim. Şurada onların grubuna katılınca 10.000 veriyor. Ve ben önceden girdiğim için o yüzden yani 10.000'imi de aldım. Şurada gözüküyor. Şuraya girince günlük ödüllerimiz var. Şurada kod girip alabiliyorsunuz. Bunların ismi her neyse. Şunu da çevirince alıyorsunuz bunlardan. Sonra buraya girince Robux'la alabiliyorsunuz. Robux'la. Şurada böyle şeyler var. Bu 0 Robux ama alamıyorsunuz yani. Oyun daha yüklenmemiş ya. Neyse. Bakın burada saç falan veriyorlar. Neyse. Sonra şuraya girince işte bence 100 alacağınız bence kolay. Hepsinin stokları bitmiş. Tek bunun stok kalmış. Stokları falan bitmeden bence hızlı bir şekilde almalıyız. Yoksa stok bittikten sonra biriktirdiğimizin anlamı kalmaz. Yani bu videomda yani şöyle buralarda gezdirdikten sonra gösteriyorum. Burada en çok Robux bağışlatan var. Yani bu kız 500 Robux yatırmış buraya. Bu 100 Robux yatırmış. Bu 160 Robux yatırmış. Neyse, şurada bir tane kız var burada. Durun. Şurada bir tane kız var. Neymiş? Keikem diye bir isim. Şöyle burası yemyeşil. Yılbaşı ağacı var şurada. Şöyle kaydırak, salıncak, park gibi bir yerler var işte. Böyle bekledikçe zaten doluyorlar. Şöyle içeri geçeyim. Bu videomda böylece kısa bir şekilde kısa bir video yapacağım. Sizi seviyorum, öptüm. Böyle videolar gelmesi için kanala abone olup like atmayı unutmayın.